এই গাছের পাতা বিজেয় খাইলে দুর্বলা বেরাম থাকে না এটা মহন্তর্গোষ গেছিলাম আমি মহন্তুরগোষের গাছ আমি আপনাদেরকে দেখাই দেব সামনে আমার উস্তাদ থাকবে উস্তাদরাও আরও কিছু ভূত পিসার সম্বন্ধে গল্প করব শুনতে পারবেন আপনারা আমার দুইটা উস্তাদ এই সামনে আপনারা পাইবেন ইনশাল্লাহ ওরা ভূত পিসা চিকিৎসা করে এ দেখতে পারবেন এই মাত্র

Ah, kim sevige? Kim şapkası ortak in. Ben bu işi yapmam ağ boynu. Ben etkin ağ ne? Masama çıkmalı. Ben şimdi manayla gümeci gümeciş var. Daha bir mavi bir daha oldu. Bir masma yürüde. Ee, maske çıkmadı. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Maske maske alacaklar mı? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?

Onunla öyle, önce öyle nasıl? Ay neyin hepsi bambaşka? Ne yapıyor? Ne yapıyor? <laughs> ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Dünkiye de Llucca'da Fethi bum başı zat andı. ne crap bubble'ın her zerde altı Job compelling gibi giyiniş karı. Battilla inn 1999'da yıldan kaç tubeosesimline buna 봉 Katil s dermine gerçekten bunun ne askerlik나�v ridexik, ben eingesizin Ó era biraz daha

பயன்படுத்தப்பட்டது <laughs>